Destek alın.
Ziyaretlerime gittiği bir ilkoğetim okulunda miniklere mini bir konser veriyor Nihat.
Ve şimdi karşınızda ünlü sanatçımız Nihat Doğan.
Yalvarma boşuna, şu halin bitmiyor şu senle olamam artık.
Onlarla şarkılar söylüyor, onlarla coşup eğleniyor.
Sevinçliyim, mutluyum de bir şeyler söyle.
Sevinçliyim, mutluyum, neşeliyim. Kopya vermek yok.
Bu renkli günün finalinde okul çıkışı sohbetteyiz Nihat'la. Şimdi yeni incilere ve sinemada oynayacak filmin öyküsüne dikkat.
Nihat Doğan sinemasına daha önce başladı demiştiniz.
Evet.
Neler bekliyor?
Arkadaşlar.
Neler olacak?
Sinema action'la başladı. Duygusallıkla devam edecek, romantizmle devam edecek şarkılarla. Yeni aksiyonlar, yeni dramalar, yeni aşklar, yeni heyecanlar.
Peki ya aşk? Aşksız bir film olur mu hiç?
Vallahi olabilir tabii ki, aşk da olabilir, aşk olacaktır da. Bayağı da uzun soluklu bir sinema olacak. Hep yeni aşklar, yeni aksiyonlar, yeni dramalar, yeni aşklar, yeni heyecanlar.
Herhalde yeni aşklar, öyle değil mi?
Hep, hep, hep ileri, eskileri konuşmuyorum.
Yakında çıkacak albümü için kendini sil baştan yaratmaya kararlı Nihat Doğan. Eski bu dağınık saçlarından kurtulmuş ilk olarak.
Senin ruhun benim ruhumun önünde bir çöker köpekte. Ulan oğlum padişah öldü da okey. Adamı var ya, sinek gibi ezmezsen namerdim ya.
Yeni görüntüsü kısa, jöleli, öne doğru yapıştırılmış saçlı ve de takım elbiseli. Sadece fiziksel görüntüsü mü değişti? Haşa, hayat felsefesini de resetlemiş.
Bundan sonraki felsefem kendimi daha çok seviyorum olacak.
Bir büyük söz Nihat'tan.
En büyük hedefim Nihat Doğan felsefesini oluşturmak. Bir halk kahramanı olmak benim en büyük idolüm. Evet, 21. yüzyılın devrim de diyebiliriz mi?
Şimdi yeniden aşka gelelim. Son günlerde kalbi boş ve bekar. Genç, yakışıklı ve bu kadar popüler olunca da renkli dünyanın sayısız güzelinden sayısız aşk teklifi aldığını inkar etmiyor.
Aşk teklifleri gelmiş.
Aşk hayranlarından geliyor mu? Hayranlardan.
Çok, çok geliyor. Çok geliyor.
Olasılık var mı istemiyor?
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Beni kimin istediği önemli değil. Benim kimi istediğim önemli. O beni öldürecek, diri diri gömecek.
Peki yaşayacağı bundan sonraki aşklar sanat dünyasından olur mu?
Sanat dünyasından birisiyle birlikte olur musunuz tekrar?
Olurum tabii. Yeter ki yüreğimde kıpırtılar olsun. Gözlerimde.